Seyhan Soylu'ya söyledim. Dedim bak kardeşim. Sana abla diyoruz. Düşmanlığın bile bir adabı var. Çok sağ ol Mustafa'cığım. Bak dedim düşmanlığın bir adabı var. Yani savaşmanın bile bir adabı var. Ama sen dedim haddini aşıyorsun ama beni dinlemedi. 3 gün üst üste uyardım onu. Yani düşmanlığın bile bir şerefi var arkadaşlar. O şerefli olan değil de diğerini seçti. Şimdi bakacağız, göreceğiz bakalım. Seyhan Soylu, eğer ki seni cezaevine sokmak için elimden geleni yapmazsam ben namerdim. Sen bu ülkedeki herkesi tehdit edip para koparacağını ve hayatın boyunca böyle gideceğini mi düşündün? Ha? Hep böyle gideceğini mi düşündün? Onu şikayet edeyim, hapis cezası alayım, sonra barışayım, öbürünü şikayet edeyim, erteleteyim, öbürünü bilmem ne yapayım, erteleteyim. Hep böyle gideceğini mi düşündün? Ha? Sen hep böyle gideceğini mi düşündün?